Ayza şimdi nereye gidiyormuş? Nereye gidiyormuş Ayza?
Hop.
Ayza nereye gidiyormuş?
Bak.
Tırmanmaya çıkıyormuş.
Yumuşacık kızım bak, gördün mü?
Vay.
Hadi tırman şimdi buradan, tamam mı?
Tırmanmaya çalış. Topu bana ver. Top bende kalsın istersen. Ayza top bende kalsın mı?
Hadi kızım tırman.
Hadi. Hadi aşkım tırmanmaya çalış. Hadi Ayza yaparsın sen. Babası yardım et biraz ona.
Yok kızım, yok yok yok.
Yok annem düşmezsin sen.
Her taraf yumuşak zaten. Gel. Hop. Hadi tutun tutun.
Tutun. Hadi tırmanmaya çalış.
Ayağını buraya koy.
Ay Ayza nasıl tırmanacak acaba?
Heh.
Tırmanabilecek mi acaba?
Elini uzat buraya, şuraya. Heh. Buraya çık.
Ayağını koy anneciğim. Sarı olan yere koy ayağını. Bakarak tırman. Aferin kızıma.
Hop. Diğerini at buraya.
Vay. Çok güzel tırmandı.
Aferin kızıma.
Çekil babası bir bakalım nasıl tırmanmış.
Hoppa. Ayza bak, bak buraya bakayım.
Babası çekil bakalım.
Hoppala.
Wow, çok güzel tırmandın annem.
Atla. Atla. Atla kızım.
Hadi atla.
Hoppa. Hop.
Bir. Hayır hayır. Hayır korkma korkma.
Tamam gel gel. Tamam gel tutayım ben seni, gel.
Korkma hayır. Hoppa. <laughs>
Tamam güzel.
Sevmedi burayı, sevmedi. Tamam.
Burayı sevmedim.
Hadi biz nereye sevdik? Atlara binecek mi tekrar biraz? Ata binmeyeceğim. Mavi ata tamam. Bu defa mavi ata binelim hadi. Mavi ata binelim. Hadi gel. Gel gel mavi ata binelim. Mavi ata binmeyelim mi? Yavaş. Çıkmaya çalış. Çıkmaya çalış. Hadi. Hı. At ayağını. At ayağını. Hadi kendin çık. Ay olmadı, düşecektim bak. Çıkmaya çalış. Yüksek biraz. Hadi yaparsın. Aferin kızıma. Hoppa. Yoruldun mu? Hı? Yorulmadın mı? Tamam. Yorulmadı benim aşkım. Hadi gel tekrar kaydıraktan kayalım mı? Neden? Kaymayalım mı?
Anne, anne, dede.
Nereye geleyim?
Burada
Nereye gidiyoruz? Nereye gidelim gel. Göster bakayım bana. Vay bir sürü top olmuş. Bir sürü top olmuş. Hadi gel beraber tekrar kaydırağa gidelim. Gel gel şu kaydıraktan kayalım. Ben bunu sevdim. Sesi de çok güzelmiş. Yavaş.
Aa, gel gel, başka bir yer varmış. Gel bir oraya da bakalım ya. Babası gel al onu. Gel bakalım.
Anne, ben
Mavi at çok güzeldi değil mi? Gel birazdan yine binelim. Şimdi gel bir diğer tarafa gidelim. Orada da toplar varmış biliyor musun? Hoppa. Koş bakalım babanın yanına. Neler varmış? Koş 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 şu tarafa, şu tarafa koşuyoruz. Tamam gel, orada da toplar var. Diğer tarafa geçelim. Geçelim geçelim bakalım neler varmış.
Bak şimdi bak. Aynen. Nereden oluyordu bu? Gel kızım gel.
<laughs> Gel topun üstüne bineceğiz hadi.
Gel bak buradan geçelim gel.
Gel. Çık bakalım.
Tamam gel buraya.
Bir.
Hoppa.
Sıkı tutun.
Gel buraya kızım.
Otur bakalım.
Otur buraya.
Ayaklarını aç bir.
Tamam ben seni tutacağım. Ben seni seni tutacağım kızım gel.
Baba tutacak seni.
Gel ben tutacağım seni. Haydi.
Annem bak tutuyorum seni. Tamam istemiyormuş.
Bebeğim ben seni tutacağım. Ben çok güzel bu. Tutun. Tutun böyle. Tamam ben seni tutuyorum.
Tutuyor bak, baba tutuyor seni.
Ben tutuyorum hadi.
Ay tutuyormuş.
Hadi. <laughs> Kızım ne anlamı kaldı şimdi?
Hoppa. <laughs>
Çok güzel aslında. Yapacak mısın?
Yapacak mı tekrar?
Aynen bak. Bak bak böyle böyle.
Ne bu? <laughs>
Aynen bak.
Hoplayıp zıplıyor. Gel bak buradan girebilirsin topların yanına. Ayza gel bak. Buradan gel girelim gel. Çıkalım mı? Ata binelim mi? Hop. Hoppa. <laughs> Ne yapıyor? Ne yapıyor? Aa, buraya da toplar girmiş. Nasıl girmişler acaba? Nasıl girmişler acaba? Hadi gel tekrar kaydıraktan beraber kayalım mı? Gel beraber gidelim. Gel. Gel kaydırağa gidelim. Şuna binelim mi?
Anne.
Binecek mi? Aa, büyük topmuş o. Hoppa. Bir sürü toplar varmış burada. Hadi gel tekrar kaydırağa gidelim. Maviye istiyor babası. Maviye olanına bindir onu.
Sen daha fazla değil.
Mavi at. Gördün mü? Mavi Ayza mavi ata bindi. Mavi Ayza mavi ata bindi. Ada da binecekmiş. Bak pembe olanına bindi. Ada. Hop. Güzel miymiş mavi at? Güzel miymiş Ayza? Mavi at güzel miymiş? Hı? Güzel mi? Güzel mi mavi at? Anne, yeter mi? Tamam, dur geliyorum. Dur geliyorum, indireceğim seni. İndireyim. Hadi inelim. Hop. Ha, aldım kızımı. Ne oldu? Pembe olanına mı bineceksin? Tamam dur, baba bindirsin seni. Dur dur, baba bindirsin seni. Hadi gel çıkalım, gel. Gel çıkalım. Hoppa. Gel. Gel çıkalım. Hadi gel gel, kaydırağa çıkalım. Kaydırağa çıkalım.
Hadi Ayza, çıkıyoruz.
Hadi Ayza gel çıkalım. Hadi gel başka yere gidelim. Tamam gel başka yere de gidelim. Kalk aşkım. Hadi gel gidiyoruz. Gidiyoruz, bitti. Bu kadardı.
Yok yok, bunlar
Olmaz mı? Tamam.
Anne.